Ellerine sağlık.
Barış, ne oldu oğlum sana? Sabah gayet iyiydin. Nereden buldun sen o saati?
Nereden bulduğumu gayet iyi biliyorsun. Bana bir açıklama yapacaksın değil mi? Neden anneanne?
Ne neden?
Amcamın yazdığı mektupları neden benden gizledin?
Nedenini biliyorsun. O adamın ne yaptığını, katil olduğunu. Biliyorsun değil mi?
Amcamın yazdığı mektuplar nerede?
Duymadın galiba beni.
Duydum. Mektuplar nerede?
Yırtıp attım. Saklamadım hiçbirini.
Öyle düşünmüştüm zaten. Ben yapmadım diyor. Annenle babanı canımdan çok severdim diyor.
Ya ne diyecek? Ben yaptım mı diyecek. Suçunu inkar ediyor işte geberesçe. Oğlum, Barış'ım, unut o adamın yazdıklarını. Yalan söylüyor. Ya kandırmaya çalışıyor seni. Bak sonra çok üzülürsün. Çok acı çekersin. Yapma yavrum yapma. Dinle anneanneni yapma.
Ne oldu?
Ya tuvalete gideceğim, sen de gelsene.
İyi tamam hadi.
Demin bir şey geldi benim aklıma ama...
Can. Yani Zeynep'le ilgiliyse kes.
Ya yok ya, öyle bir şey değil yani. Şey diyecektim ben.
Hı.
Abi ne bileyim, babasını bulsaydık çok farklı olurdu her şey yani. Çok güzel olurdu yani.
Demet. Tabii ya. Ben de diyorum nereden?
Ondan sonra yemeğe gittik.
Hı.
Ha şeye gittik, İstanbul Modern'e. Erol Akyavaş'ın sergisi varmış, onu gezdik. Demet sen ne sürüyorsun yüzüne?
Maske işte gençleştiriyormuş.
Vay iyiymiş.
Anlat sen. Geliyorum ben şimdi. Sergiye gittiniz.
Ha. Ya ne bileyim, çok ilgileniyor benimle. Hep bir yerlere gitmek istiyor. Yemeğe çıkmak istiyor. Bilmiyorum ki.
Ne güzel işte kızım. Sen en son ne zaman çıkmıştın biriyle?
1000 yıl olmuştur herhalde. Ha, ayrıca Murat benim doktorum. Sevgilim değil.
Şimdilik.
Ah be Demetciğim. Hiçbir erkek 3 günlük ömrü kalmış bir kadınla flört etmez.
Jale, vallahi kızacağım bak. Biz ne konuştuk seninle ya?
İyi, tamam tamam. Benden havadisler bu kadar. Sen anlat bakalım. İşte neler oluyor? O Ayşen uyuzu seninle uğraşıyor mu? <laughs> Sayerlerle işler nasıl?
Ben içecek bir şeyler alacağım. İster misin? Yok, teşekkürler. Tamam, geliyorum hemen.
Çok pardon ya.
Bir şey olmadı değil mi?
Yok yok. Tanışıyor muyduk biz seninle?
Yok. Sen bizim okulda mısın? Değilsin galiba.
Yok, annemle Ömer'in annesi, liseden arkadaşlar.
Hı hı.
Aile dostu gibi bir şeyiz yani biz. Yıllardır görüşüyoruz.
Anladım, güzel.
Sana içecek bir şeyler ısmarlamayacağım ama zaten içiyorsun.
Yani.
Ne oluyor burada? Ha?
Yok bir şey.
Nasıl yok bir şey?
Ne oluyor ya? Ne yapıyorsun sen?
Sen karışma, ne oluyor burada?
Yok bir şey.
Tamam, yok bir şeyse o zaman hadi git.
Ne yapıyorsun sen ya?
Nasıl ne yapıyorum? Sen karışma. Hadi. Hadi dedim. Çıksana. Ne bakıyorsun lan?
Hayırdır birader?
Hı?
Yok bir şey.
Hı?
Ya rahat bıraksanıza bizi. Ne oluyor size?
Nedir kardeşim Zeynep'ten istediğin ha?
Hiç, yanlışlıkla çarpıştık. Ben de özür diledim o yani.
Tamam. Güzel, özür diledin o zaman hadi. Hadi defol git.
Tamam boş gel kardeşim sen benimle gel.
Abi ben bir şey yapmadım ki.
Biliyorum kardeşim gel sen.
Bana baksana sen ya. Sen benim başımın belası mısın? Ha? Sana söylüyorum.
Değilim, öyleyim. Ne olacak? Ha?
Nasıl ne olacak ya? Hayır, ben ne güzel muhabbet ediyorum biriyle. Sana ne oluyor? Ne dalıyorsun hemen?
Ben dalarım. Tamam mı? Öncelikle o çocuğun senden neden özür dilediğini biliyor musun?
Evet biliyorum çünkü öküz değil bazıları gibi.
Yanlış cevap. Her erkek öküzdür. Bazıları daha az, bazıları daha fazla.
Hayır buradan nereye varacaksın sen?
Şuraya varacağım. O çocuk özür diledikten sonra sana yazacaktı.
Sana ne ya? Sana ne? Yazarsa yazar. Sana ne? Ben verirdim onun cevabını.
Bak kızım, sen benim derdim değilsin. Ben bunu kardeşim için yaptım.
Hı.
Aynen.
Hı hı.
Hı hı.
Ah, çıkıyor musun?
Evet.
Nereye gidiyorsun?
Bir arkadaşıma gideceğim.
Paran var mı?
Var.
Ne kadar paran var bakayım?
Var işte.
Ha, senin aklın hala o soysuz herifin yazdıklarında. Ay iki satır yazıp nasıl senin aklını karıştırdı bak görüyor musun?
İyi oldu. Bugüne kadar hep seni dinledim. Hep sana inandım. Biraz da başkalarını dinlerim.
Oğlum yanlış yapıyorsun. Bak o dava kapanalı çok oldu, bitti gitti. Anneannenin hatırı için artık peşine düşme yavrum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.